Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, et ürünleriyle ilgili olarak yeni bir yönetmelik hazırlığında. Bakanlığın hazırlıklarını sürdürdüğü taslak, et ürünlerinde kullanılan %100 dana eti, tavuk eti gibi tanımlamaları yasaklıyor. Tavuk etinin ambalaj dışına çıkarılarak satışı da tamamen yasaklanacak. Bakanlığın hazırladığı et ve et ürünleri tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ taslağında yer alan yeni düzenlemelere göre çiğ et, kıyma, hazırlanmış et karışımları ve et ürünlerine dışarıdan et proteini de katılamayacak. Ayrıca kasaplar gibi perakende işletmelerde sucuk, pastırma, sosis, salam gibi et ürünleri üretilemeyecek. Son bir yıldır üretilen tüm et ürünlerinin %100 beyaz et veya kırmızı etten üretildiğini belirten yetkililer, tesisler artık beyaz et ve kırmızı et ürünlerinin üretim bantlarını ayırdılar. Kısaca artık bütün ürünler %100 beyaz et veya kırmızı etten yapılıyor. Bu durumda zaten tüm ürünlerde olan standart bir koşul, bir üstünlük olarak tüketiciye sunulmamalı. Bunun bir reklam unsuru olarak kullanılmaması için böyle bir yönteme başvuruyoruz dediler. Bir diğer düzenlemeyle de tavuk etinin ambalajsız olarak satışı tamamen yasaklanacak. Buna göre çiğ kanatlı etleri hazır ambalajlı olarak piyasaya arz edilecek ve perakendeci tarafından ambalaj bütünlüğü bozulmadan son tüketiciye sunulacak. ÇKS kayıtları 30 Mayıs'ta sona eriyor. İslahiye Ziraat Odası Başkanı Mehmet Köse, 2014 Çiftçi Kayıt Sistemi kayıtlarının 30 Mayıs'ta sona ereceğini bildirdi. Köse yaptığı yazılı açıklamada, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalar çerçevesinde, geçmiş yıllarda 31 Aralık tarihine kadar devam eden ÇKS kayıt ve güncelleme işlemlerinin bu yıl 30 Mayıs'ta sona erdiğini belirtti. Üreticileri mağduriyet yaşamamaları konusunda uyaran Köse, 30 Mayıs 2014 tarihine kadar 2014 yılı ÇKS kayıt güncelleme işlemlerini tamamlamalarını istedi.
Niğde'de elma bahçelerini don vurdu. Niğde Ziraat Odası Başkanı Veli Kenar, 30 Mart akşamı yaşanan sıcaklık düşüşü nedeniyle Niğde'deki elma bahçelerinin büyük bölümünün dondan etkilendiğini söyledi. Kenar, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Niğde ve çevresinde hava sıcaklığının -11 dereceye kadar düşmesi nedeniyle henüz çiçek açma aşamasında olan elma ağaçlarını don vurduğunu kaydetti.
Niğde'nin ilçe, köy ve beldelerindeki elma bahçelerinde büyük hasar oluştuğunu vurgulayan Kenar, merkeze yakın bahçelerde %70 civarında, rakımı 1200 metre yükseklikteki köy ve beldelerimizde bulunan elma bahçelerinde ise %90 hasar oluştu. Geçen yıl 400 bin ton elde ettiğimiz elmadan bu sene 50 bin ton dahi alamayacağız. Don olayı bütün bölgelerde yaşandığı için afet olarak değerlendiriyoruz. Şu anda Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü hasar tespit çalışmalarına başladı dedi.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Türkiye genelinde dondan ve tabii afetlerden zarar gören bölgelerde incelemelerini sürdürüyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Türkiye genelinde dondan ve tabii afetlerden zarar gören meyvelere yönelik başlatılan incelemenin sürdüğünü açıkladı. Bakan Eker, hasar tespiti yapıldıktan sonra çiftçilerimizin yarasını sarmaya dönük neler yapabileceğimizi alternatifleriyle birlikte inceleyeceğiz. Konuyu da Bakanlar Kurulu'na götürüp arkadaşlarımızla birlikte değerlendireceğiz. Olabilecek yardımları, elimizden gelecek ne varsa şartlara göre, duruma göre bunları da değerlendireceğiz dedi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, tarım alanlarında meyve bahçeleri, sebze alanları, hububat, şeker pancarı, ayçiçeği tarlalarında 29-31 Mart tarihleri arasında yaşanan don, fırtına ve dolunun zarara neden olduğunu bildirdi. TZOB Genel Başkanı Bayraktar, Mart ayının son günlerinde bazı bölgelerde, yüksek kesimlerde yağan kar ve devamında sıcaklıkların bölgelere göre değişmekle beraber sıfırın altına, -10'lara varan derecelere düşmesi nedeniyle İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgeleriyle geçiş bölgelerinde yaşanan dondan fındık, kayısı, elma, kiraz, vişne, erik, şeftali, kivi, badem, narenciye, bağ alanları ve karpuz tarlalarının etkilendiğini vurguladı. Don olayının yaşandığı ve don zararının olduğu illerde hasar tespit çalışmalarına bugünlerde başlanacağına dikkat çeken Bayraktar, don riskinin devam ettiğini ve tekrarlama ihtimali bulunduğunu belirtti. Bayraktar, zararın en aza indirilmesi için yapılması gerekenleri ise şöyle sıraladı. Don olayından önce meteorolojik bilgilerin erken uyarı sistemiyle çiftçiye aktarılması, üreticilerimizin de bu uyarıları dikkatle takip etmeleri gerekmektedir. Bu uyarılara hazırlıklı olunmalıdır. Meyve bahçelerinde don zararının önlenmesinde veya zarar şiddetinin azaltılmasına yönelik bir takım tedbirler alınmalıdır. Bahçelerde bu iş için yapılmış özel sobaların kullanılması, rüzgar pervaneleri kullanılarak bahçe havasının karıştırılması, ağaçların üzerine mikrosprinkler uygulaması veya yağmurlama sulamayla tepeden ağaçların ıslatılması, su püskürtülmesi, bahçenin değişik yerlerinde sap ve samanların yakılması gibi uygulamalar don zararının şiddetinin azaltılmasında kullanılan tekniklerdir. Bu tekniklerden bazılarının yüksek maliyete sahip olması, bazılarının da uygulama güçlüğü nedeniyle çiftçilerimiz tarafından yoğun olarak kullanılmamaktadır. Bahçelerde bölge ekolojisine uygun tür ve çeşitler yetiştirilmelidir.
Ayrıca meyve ağaçlarının bakımı tam olmalı, gerekli kültürel işlemler aksatılmadan yapılmalıdır. Bakımlı ağaçların bu tür ekolojik olaylara daha dirençli oldukları bir gerçektir. Çiftçilerimiz sigorta yaptırmayı da ihmal etmemelidir. Çeşitli nedenlerle tarım sigortası yaptıramamış olan üreticilerin de oluşan zararlarını il ve ilçelerde oluşturulacak olan hasar tespit komisyonları marifetiyle mutlaka tespit ettirmeleri gerektiğine dikkat çeken Bayraktar, kuraklık, don, fırtına, aşırı yağış, sel, dolu gibi tabii afetlerin bolca yaşandığı ülkemizde üreticilerimizin mağduriyetlerinin giderilmesi ve üretimin sürdürülebilirliğinin sağlanması açısından üreticilerimizin Ziraat Bankası, özel bankalar, Tarım Kredi Kooperatifleri, Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarıyla elektrik borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi, bir sonraki üretim dönemi için ihtiyaç duydukları finansmanın sağlanması bir zorunluluk olarak görülmektedir. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak bu konuda gerekli girişimlerde bulunacağız dedi.
Son günlerde muz tarımını etkileyen önemli bir hastalık konusunda basında bazı haberler yer almaktadır. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi açısından Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bir basın açıklaması yapmıştır. Basın açıklaması şu şekilde. Adı geçen hastalık etmeni Fusarium adlı bir mantar olup, bu mantar bitkide kök ve iletim demetlerini tıkayarak solgunluk hastalığına neden olmaktadır. Basına düşen bilgiler bu etmenin yeni bir ırkı olan Tropical Race 4'tür. Bu hastalık Panama hastalığı olarak da bilinir. Bu solgunluk etmeni mantar muzlarda önemli zararlara yol açmaktadır. Önce Güneydoğu Asya ülkelerinde görülmüş olup buralarda yayıldıktan sonra son zamanlarda Mozambik ve Ürdün'de de ortaya çıkmıştır. Hastalığın etkili bir kimyasal mücadele yöntemi yoktur. Kültürel ve yasal önlemlerle bulaşmanın önüne geçilmesi gerekir. Hastalık enfekteli fide veya toprakla bulaşmaktadır. Hastalıkla ilgili olarak ülkemizde şu ana kadar herhangi bir şüpheli durum veya tespit yapılmamıştır. Hastalığın ülkemize gelmemesi için bakanlığımız tarafından gerekli tedbirler alınmış olup bulaşmayı engellemek için muz fidesiyle topraklı bitki ithalatı da yapılmamaktadır. Yine tedbirler kapsamında söz konusu hastalık hakkında üreticiler bakanlığımız tarafından bilgilendirilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Türkiye, Azerbaycan'a 80 baş gebe düve ihraç edecek. Bu yıl Mayıs ayının sonuna kadar Türkiye'de yetiştirilen 2 ila 6 aylık 80 baş Holstein ırkı gebe düve Azerbaycan'a gönderilecek. Düveler, Azerbaycan'da süt sığırı yetiştiriciliğinin geliştirilmesi projesi kapsamında bu ülkeye gönderiliyor. Gebe düveler gelir seviyesi düşük 40 aileye verilecek. Aileler tarafından yetiştirilen bir adet gebe düve ise 3. yılın sonunda alınarak ihtiyaç sahibi başka bir aileye verilecek. Proje kapsamında Azerbaycan'a gönderilecek olan Gentürk spermalarıyla da diğer hayvanlara suni tohumlama yapılacak.
İlk ihracatın yapıldığı Kasım ayından bu yılın Ocak ayına kadar geçen 3 aylık dönemde Türkmenistan'a toplam 202 baş gebe düve ihraç edilirken bunun karşılığında 795 bin dolar gelir elde edildi.